İnceleme nokta co'dan herkese merhaba, ben Ömercan. Bu videomuzda H P Envy on beş inceliyoruz. İncelediğimiz modelin on beş A S üç sıfır N T koduna sahip olduğunu belirtelim. on beş nokta altı inç büyüklüğünde bir ekrana sahip olan H P Envy on beş, Ultrabook'lar kadar ince olmasa da kendi kategorisinde ince bir bilgisayar diyebiliriz. on yedi nokta dokuz milimetre kalınlığında olan cihaz bir nokta doksan üç kilogram ağırlığında. H P Envy on beşte çoğu bilgisayarda olduğu gibi optik disk sürücüsü bulunmuyor. Bilgisayarın neredeyse tamamı alüminyumdan üretilmiş. Bilgisayarın touchpad'inin olduğu taraf yuvarlatılmış köşelere sahip. Mat gümüş renge sahip olan üst kapağın alt tarafında ise parlak metal bir menteşe bölümü bulunuyor. Bu menteşe kısmı bilgisayarın ekranını açtığınız zaman cihazın yerden havalanmasına, bu sayede klavyede daha ergonomik bir şekilde yazı yazmanıza olanak sağlıyor. Bu menteşenin üstünde ise çok şık bir şekilde sade bir Envy yazısına yer verilmiş. H P Envy on beşte üç adet U S B üç nokta sıfır girişi bulunuyor. Bunların ikisi sol tarafta, diğeri ise sağ tarafta konumlandırılmış. U S B Type-C girişine sahip olan bilgisayarda standart H D M I, S D kart ve kulaklık jack'ı da bağlantı seçenekleri arasında yer alıyor. Bilgisayarın kapağını açtığınız zaman sizi mat gümüş renkli bir tam boyutlu klavye karşılıyor. on beş inç bilgisayarların çoğunda gördüğümüz sayısal tuş takımı H P Envy on beşte de bulunuyor. Eğer bu tuşları kullanma alışkanlığınız varsa bu bilgisayar sizin hoşunuza gidecektir. Klavye konusunun oldukça öznel olduğunu belirtmemiz gerek. Fakat bu incelemeyi yaparken bilgisayarın klavyesini oldukça beğendiğimizi söylememiz lazım. İlk başlarda her klavyede olduğu gibi bir alışma süreci yaşıyorsunuz. Fakat sıkı bir MacBook Pro kullanıcısı olarak bu klavyeye alışma sürecim iki gün geçmedi. Bizim test ettiğimiz modelde ne yazık ki arkadan klavye aydınlatması bulunmuyor. Bu da karanlıkta yazı yazmanızı zorlu bir hale getiriyor. Fakat daha üst modellerde klavye aydınlatmasının olduğunu belirtelim. Klavyenin orta alt kısmında kısmen büyük bir touchpad bulunuyor. Touchpad'in dokunma hissiyatını ve geri tepkilerini beğenmiş olsak da sağ ve sol fare tuşlarını beğenmediğimizi söylemeliyiz. Bu tuşları kullanabilmeniz için olması gerekenden daha fazla güç kullanmanız gerekiyor. H P Envy on beşte on beş nokta altı inç büyüklüğünde Full H D I P S panel bulunuyor. Envy on beşin ekranının mat değil de parlak olduğunu söylemeliyiz. Dış mekanlarda bu bilgisayarı kullanmayı düşünenlerin tekrar düşünmesi gerekiyor. Çünkü bu ekranın parlaklık seviyesi de ortalamanın altında. S R G B renk panelinin sadece yüzde elli sekizlik kısmına yansıtabilen ekran, Adobe R G B'nin ise sadece yüzde kırkını kullanıcısına gösterebiliyor. Cihazın ekranının görüş açılarının ise oldukça başarılı olduğunu söylemeliyiz. Tam yüz otuz derecelik görüş açısına sahip olan H P Envy on beşin ekranı parlak olmasına rağmen yansımalar size herhangi bir rahatsızlık oluşturmuyor. Günlük kullanım koşullarında oldukça başarılı bir ekran performansı sunan Envy on beşin ekranına genel olarak ortalamanın üstünde diyebiliriz. Cihazın hoparlörleri ekranın alt tarafında bulunan desenli ızgaranın altında bulunuyor. Bu bölümün oldukça şık ve orijinal gözüktüğünü belirtmeliyiz. Ses konusunda Bang and Olufsen'ın deneyimlerinden yararlanan H P'nin bu konuda pek başarılı olmadığını söylemeliyiz. Televizyon programı veya dizi izlemek için makul olsa da bu hoparlörlerle müzik dinlemek ne yazık ki keyif vermiyor. Ses seviyesinde ortalamanın üstünde olduğunu söylemeliyiz. Bizim incelediğimiz modelde bir terabayt sabit disk ve yüz yirmi sekiz gigabayt S S D bulunuyor.
S S D'nin yazma hızının yüz seksen beş megabayt, okuma hızının ise beş yüz on megabayt olduğunu söylemeliyiz. Bu yazma hızının S S D'lere oranla oldukça düşük olduğunu belirtmeliyiz. Sabit disk ise muadillerine oranla daha düşük bir hızda beş bin dört yüz R P M'de çalışabiliyor. on beş inç bilgisayarlarda daha güçlü H Q serisi işlemciler görmüştük. Fakat H P bu bilgisayarda daha düşük voltajlı, uzun pil ömrü sunmayı hedefleyen U serisi işlemci kullanmış. Bizim incelediğimiz modelde bir nokta seksen dokuz gigahertz saat hızında çalışan altmış dört bit bir Intel Core i beş altmış iki altmış U işlemci bulunuyor. Yüksek işlem gücü gereken durumlarda bu işlemci iki nokta doksan gigahertz saat hızında çalışabiliyor. Yüksek performans yerine daha uzun kullanım süresi sunmayı hedefleyen bilgisayarın bu hedefine başarılı ulaştığını söylemek yanlış olmaz. Oyun kabiliyetlerinin de oldukça sınırlı olduğunu içinde barındırdığı Intel Iris Graphics beş yüz kırk yüzünden söylemeliyiz. Pil performansı bu bilgisayarın en başarılı olduğu özelliklerin başında geliyor. Yarı parlaklıkla Full H D video dosyasını dokuz saat yirmi dakika oynatabilen bilgisayar H P'nin vaat ettiği değeri yakalıyor. Günlük işlerimizi, sosyal medya, e-posta kontrolü, arada YouTube üzerinden video izlemek, onlarca açık Google Chrome sekmesinde gezinmek gibi işlemlerle test ettiğimiz Envy on beşin bataryası bu kullanım senaryosunda bir saatte yüzde on sekiz azaldı. Bu da demek oluyor ki bilgisayar bize ortalama sekiz nokta üç saatlik bir kullanım ömrü sunuyor. Açıkçası bu değer bizi oldukça memnun bıraktı. Sonuç olarak eğer uzun batarya ömrüne sahip olan bir bilgisayar arıyorsanız bu bilgisayara kesinlikle göz atmalısınız diyebilirim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve diğer inceleme videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız bu kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.